ENES DURMAZ, DOĞRUHABER. ALLAH-U EKBER! İslamiyet teslimiyet demekti. Müslüman oldum demekle Müslüman olunmayacağını, önce teslim olmamız gerektiğini bildirmişti Rabbimiz bize. Hucurat Suresi on dördüncü ayette şöyle buyurmuştu Rabbimiz: Bedeviler iman ettik dediler. De ki iman etmediniz. Öyleyse iman ettik demeyin. Fakat boyun eğdik deyin. Henüz iman kalplerinize girmedi. Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz yaptıklarınızdan hiçbir şeyi eksiltmez. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Peki kime ve neye boyun eğmek, kime teslim olmakta İslam? Tabii ki her şeyden haberdar olan, alemleri yoktan var eden, ol demesiyle her şeyi olduran, kuluna şah damarından daha yakın olan yaratıcıya teslim olmak. Hiçbir kınayıcının ve hiçbir zalimin zulmünden korkmadan Allah'a teslim olmaktı İslam. İmanın kalbe girmesi için önce teslim olmak gerekiyormuş demek ki. Tek olana ve her şeyden haberdar olana teslim olmak. Çünkü hiçbir şeyin Rabbimizden habersiz gerçekleşmediğini bildiğimizde korkmadan, çekinmeden her türlü zorluğa göğüs gerebilmek için önce teslim olmak gerekirdi. Çünkü bu davanın yolu çok büyük zorluklarla, imtihanlarla döşenmişti. Çünkü bu dava için canımızdan, sevdiklerimizden ve malımızdan vazgeçmemiz gerektiğini bilmeliydik. Çünkü bu davaya yeri geldiğinde en iyilerimizi feda etmemiz gerektiğini bilmeliydik. Çünkü bu davayı yeri geldiğinde bir zalime, yeri geldiğinde binlerce zalime karşı korumamız için teslim olmamız gerektiğini bilmeliydik. Yani kısacası başımıza ne geleceğini bilmeden iman ettim demekle bu işin bitmediğini, asıl mücadelenin buradan itibaren başladığının farkında olmalıydık. İşte tüm bu hakikatleri benliğine işlemiş, sadece iman ettim demekle yetinmeyerek teslimiyetini ve teslim olduğunun gücünü tüm dünyaya haykırmak için mücahideler çıktı Hindistan topraklarında. Günlerdir tüm dünyanın gözü önünde zorba yöneticilere ve zorba yönetilenlere karşı mücadele veren kahraman mücahideler, Kur'an ayetlerinden bir ayet olan tesettürlerini, başörtülerini çıkarmamak için direniyorlar. Özellikle onlardan biri vardı ki zamana, mekana ve etrafındaki yüzlerce azgın köpeğe aldırış etmeden başına tac ettiği iman hakikatiyle daldı sürüye. Tüm azgınlıkların gözlerinin önünden geçti ve kime teslim olduğunu, hiçbir azgının, zalimin kendisine bir şey yapamayacağını haykırdı. Elini yumruk yaptı, havaya kaldırdı ve sadece oradaki azgınlara, sapıtmışlara değil adeta tüm dünyaya haykırdı. ALLAH-U EKBER, ALLAH-U EKBER, ALLAH-U EKBER. Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin hakiki iman elde eden kainata meydan okuyabilir sözünün ete kemiğe bürünmüş bir haliydi adeta. Meydan okuduğu çağın tüm zalim ve zorbalarına kendisine ne olacağını düşünmeden, korkmadan haykırdı. Çünkü o teslim olmuştu. Rabbim bizi sadece iman ettik diyenlerden değil, iman ettik deyip tümüyle sana teslim olanlardan eyle. Amin.